Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Değil mi Mahmut?
Bugün sizlerle beraber Galatasaray Kasımpaşa maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Allah'ım Allah'ım, seyirciye bak.
Arkadaşlar derbi sonrası Kasımpaşa'ya da koyup geçeceğimizi düşünüyorum.
Bunlar var ya, hoşaf edeceğiz, sağdan sileceğiz, kurtuluşlar yok.
Umarım güzel bir maç olur, bakacağız artık.
Çift forvet oğlum, Osimhen, Icardi.
Aynen öyle, çift forvet oynayacağız Allah.
Aho.
Ama arkadaşlar sizlerden bir isteğimiz var. iki yüz bin abone yolunda bizlere destek olursanız çok seviniriz.
Tabii canım.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bizlerden forma almak isterseniz de link açıklamada ve yorumlarda var.
Bulamadığınız formalar olursa Instagram'dan bana Mahmut Erimez adresime yazın. Ben size yardımcı olacağım inşallah.
Aynen o şekilde arkadaşlar.
He.
Bir de bir de hype diye bir şey çıkmış arkadaşlar.
Skor tahmini ver ya.
Oradan bir rekor gelsin ya. Bugün hype rekoru istiyorum ya.
Gelsin lan.
Galatasaray kazanacak ya. <laughs>
Şey, e, ha, skor tahmini ver.
Skor tahmini Galatasaray bugün beş atar.
beş atar.
beş. Abi derbi sonrası Kasımpaşa evinde yakalanmış.
Yani PAOK'u da yenmişsin.
Kasımpaşa çok kötü bir takım.
Değil mi?
Bu zamanda şu anda çok da iyi değiller.
Ya beş olmasa da böyle üç dört sıfır biter ya.
Almamak lazım.
üç dört sıfır, üç dört sıfır biter ya.
beş sıfır. beş sıfır alır. Ka Sen kaç diyorsun?
Güzel oğlum, seyirci de güzel. üç veya dört sıfır.
üç veya dört. Ben de diyorum ki beş sıfır Galatasaray alacak diyorum. Rahat bir maç olacağını düşünüyorum.
Belki göte bağlı onlar bir tane atar, o ayrı mesele.
Ben güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Hakem hatasız bir maç olsun. Ne olursa olsun.
Tabi tabi tabi, kesinlikle.
Hayırlısı diyelim, maça geçelim. Abone olmayı ve like.
Taşyanı taşıyor iyisin koçum.
Like atın ha. Hadi bakalım.
Be beğeni butonu serbest, ücretsiz. Haşırt in the blackboard.
Tamam. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum ben. Rahat olun lan, ben burada. Oğlum bunlar hoşaf edeceğiz lan. İçiniz rahat olsun. Go. Gene yükleniyor. Ver oğlum sola. Kaldır oğlum ortayı.
Osimhen!
Osimhen!
Osimhen be!
Osimhen!
Koçum benim!
Kaleci böyle sağ.
Koçum benim!
Kaleci böyle sağa gitti, top böyle sola doğru gitti, böyle sola doğru.
yüz milyon euro gol attı!
Ya.
yüz milyon euro attı!
Yüzlük adam, yüzlük, yüzlük. <laughs> Koçum benim be.
Yüzlük boru.
Taşyanı taşıyor iyisin koçum.
Abi yüzlük boru böyle.
Ha böyle, böyle böyle.
Ha büyük büyük büyük.
Oğlum normalde şöyle yapıyor ya, bu sefer aha böyle.
Büyük büyük.
<laughs> Ha.
O değil ya. Osimhen bir ayak uzattı, yemin ediyorum var ya, kamyon damperi gibi ha.
Zaten zaten kaleci mal gibi kaldı oğlum. Kaleci şöyle bu tarafa gitti, top şöyle şu tarafa gitti.
Offside yok.
Ne olsaydı lan? Varsa da otuz bir santimden vardır yani. Başka da.
Ee, Osimhen.
Ya taşyan taşıyor iyisin koçum be.
Osimhen. Arkadaşlar ilk golü attık. Birazdan iki, birazdan iki gelecek, üç gelecek, dört, beş.
Cillop cillop. Vallahi bir şey söyleyeyim. Ben ilk dakika böyle sakin sakin geçti ama şimdi böyle böyle gol geldi ya, taraftar moduna girmiştir.
Oh!
Şimdi bunların içinden geçme zamanı geldi. Sen rahat ol ya, ben buradayım aslanım benim ya.
Oh! Bir.
Heh, ha böyle. Böyle değil lan.
Yüzlük boru.
Böyle böyle.
Ha böyle.
Böyle büyük yapacağım, büyük.
Benimki büyük.
<laughs> Koçum benim be.
Billurdan aşağı kalsın aşağı.
Ya.
<laughs> Kıs kıs kıs
<laughs> Ya psikopatlaşır, psikopatlaşasım geldi ya.
Aman diyeyim gol yemeyin ha. Oo!
Ya ne oluyor lan?
Oo!
Vallahi var ya, biz gole şey edelim derken golü yiyorduk üstüne lan.
Ne oluyor lan?
Vallahi dikkat edin ha, aman ha.
Hele sakin yok. Abi hele duruyor.
Ya bunlar da hemen böyle gaza geliyor, görüyor musun? Uy, pasa bak!
Çok güzel pas.
Lan!
Çok güzel.
Onun
Osimhen! Osimhen amına koyayım Osimhen lan.
Oğlum o neydi, o neydi, o neydi, o neydi ama?
Osimhen lan Osimhen. Osimhen oğlum. yüz milyon euro oğlum, yüz milyon, yüz milyon.
Oğlum direk kırıldı, direk direk hurdacıya satın.
Bak oğlum bu adama.
<laughs>
Oğlum bu adama tarlaları satın alın oğlum bu adamı. Kulübü satın, bu adamı alın.
Abi!
Bu adamı alın oğlum.
Abi o!
Oğlum bu adam kaçmaz lan, gole bak anladın.
Lan o top nasıl girdi oraya? Ananı satayım!
Oğlum kalede Ebru Cehil yok lan. Oğlum o nasıl gol lan?
<laughs>
O nasıl gol oğlum? O top, o top kaleciye çarpsa var ya.
Yemin ediyorum var ya. Bak bak. Dünyada iki kişi böyle çakabilir. Bir Osimhen, iki Johnny Sins. Bak net söylüyorum bak. Oğlum Jüpiter'de pas attı lan bizimki.
<laughs>
Yemin ediyorum kim attı o pası?
Vallahi öyle bir zevk verdi ki ikinci dediğinden daha güzel.
Oğlum sen nesin oğlum? Sen nasıl bir insansın lan? Abo!
Arkadaşlar golü gördünüz mü? Top var ya.
Abi okulu üç gün, okulu, okulu üç gün tatil edin bak.
Top var ya.
Galatasaray'ların da aşağı şöyle sallanıyor bak bak. Bak.
Oğlum biz ne almışız lan böyle?
<laughs> Oğlum lan.
Allah Allah.
Direğe çarptı değil mi o?
Direğe kırdı.
Ananı satayım.
Direk, direk yamuldu böyle e, e oldu yemin ederim. Bak sana bir şey, ikinci yarı bize haksızlık olacak.
Abi ben sana bir şey Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi ikinci yarı
Ben, ben bittim ya, şuralar bir şey oldu ya.
İ, i, abi bir şey söyleyeceğim.
He?
İkinci yarı bize haksızlık olacak.
Niye?
Niye biliyor musun? Bizim kale direğe çarptı, ora büyüdü.
He, olabilir, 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 olabilir.
Kale genişledi. Bak Galatasaray ikinci yarı bir gol falan yerse kesin o golle bu golden dolayı.
Olabilir. Kale genişledi.
Evet.
<laughs> Kale genişlediği için yemişizdir.
Kale genişledi. Oğlum şu şuta Sara da çok güzel pas atmış lan.
Oğlum, oğlum bu Sara nasıl bir adam lan?
El yok değil mi?
Oğlum sen var ya sen, Allah, Allah forvetlere bak, forvetlere Icardi, Osimhen ya.
Oğlum Real Madrid'i getirin. Real Madrid'i getirin lan. Real Madrid'i getirsinler abi.
Lan Real Madrid, oho, ben sana bir şey söyleyeyim abi, kupayı bize verin, oynamayın.
Galatasaray moda girdi oğlum.
Ha. Veya, veya başka türlü bir laf sokayım size.
Galatasaray modda. <laughs>
<laughs> Birinci biziz, ikinci olarak tartışın aranızda.
Bak o, o işi bir tık erken gibi de.
Ben şimdiden söyleyeyim yani. Ya, ne erkeni ya? Ne erkeni oğlum, kaybettiğimiz savaş yok ya.
Abi daha beşinci yedinci haftadayız oğlum.
Ya olsun, yedide yedi ne demek oğlum?
Tabii lan.
Sen ne diyorsun lan? yirmi bir puan kılçıksız. Vallahi billahi.
Tabii lan. Ün ün böbürlenme ha.
Ya Diyarbakır plaka yazdık vallahi.
Öl. <laughs>
Ya buradan da maç zaten dakika otuz bir bu arada. <laughs> Aslanım benim. Oğlum gol yemeyin ha.
Bak geliyorlar. Aytaç. Ha Muslera.
Taç.
Ey yavrum ey.
Valla her gol yediğimizden sonra böyle bir küçük pozisyon oluyor.
He büyük küçük bir pozisyonda bizi tırsıtmaya çalışıyorlar da.
İki sıfır.
Aha vallahi kontraya çıktık.
Oğlum Galatasaray kontraya çıkıyor ha.
Koş lan. Koş oğlum.
Üç mü geliyor? Üç mü geliyor?
Ulan Osimhen'e gelmedi. Ah.
Icardi.
Aha.
Pas ver. Ananı satayım.
Gol! Icardi! Icardi!
Allah!
Icardi!
Icardi! Oğlum.
Bak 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 yazıyor yazıyor yazıyor.
Oğlum bizim takım ne lan böyle?
Abi bizi forvetler ne lan?
Oğlum. Bu
O ikisi yap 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 yap. Yap.
Oğlum ben niye izliyorum lan?
<laughs> Oh, yok. Abi ben sana söyleyeyim.
Oğlum.
Bir şey söyleyeyim. Böyle hoplatıyoruz. Yemin ediyorum böyle hoplatıyoruz bak. Vallahi bak böyle hoplatıyoruz. <laughs>
Oğlum Real Madrid'i getirin lan.
Oğlum bir şey.
Vallahi Real Madrid'i getir, yeneriz ha. Vallahi.
Oğlum ben bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum bu ne lan?
Sırtını dönen dönerek şut atıyor anasını zaten. Vallahi billahi.
Oğlum kaleyi gören gol anonsu yapıyor lan.
<laughs> Yemin ediyorum abi vuruşun kalitesine bak ya.
Aşkın olayım.
Ya.
Seni benden dağıtı da, da kalbin olayım.
Ya seni çükün olayım oğlum bu ne ya aslan Allah Allah.
Mauro.
Oğlum bu sene de şampiyonuz lan.
Sokardı sokardı.
Oğlum bu sene de şampiyonuz. Allah'ım Allah'ım gülüşe gel gülüşe.
Sokar. Vallahi abi herhalde biz bu sene şampiyon oluyoruz.
Oğlum, oğlum bizim forvetler çıldırmış.
Vallahi galiba biz bu sezonda şampiyonuz.
Oğlum. <laughs> Vallahi bizim forvetler çıldırmış abi.
<laughs> Ama koyayım ilk beş hafta umudum yoktu. Şimdi uçuyoruz.
Bu Fenerbahçe maçından sonra var ya bir PAOK'u da yendik böyle bir de burada üç sıfır.
Lan uçuyoruz oğlum, uçuyoruz uçuyoruz.
Lan daha dakika otuz üç.
otuz üç üç sıfır.
Dakika otuz üç, üç sıfır yani.
Bak beş sıfır dedim. Tutar mı?
O, o garanti oldu şimdi. Bak bu maç yedi olabilir. Vallahi olabilir ha. Bak olabilir.
Olabilir.
Tamam oğlum yedi atın şampiyonuz. yedi atan şampiyon oluyor.
Ben dedim tutacak gibi abi. beş beş. beş kesin.
Razıyım. beş az mı?
Ben de razıyım abi.
Ama golleri golleri bir e, Icardi atsın.
Bir Icardi bir Osimhen. Osimhen Icardi.
Abi öyle gitsin.
Icardi Icardi Osimhen.
Ben bir şey söyleyeyim. altı olsun.
Icardi Osimhen.
üç Icardi üç o.
Lan gol yeme. Aman ha. Gol yiyorduk lan.
Sistem altı manasını satayım. Neyse. üç Icardi üç Osimhen güzel olur. Güzel olur. Aha. Yürü lan. Oo Yunus'a bak. Koş oğlum.
Yunus dört geliyor.
Koş oğlum.
Dört geliyor.
Icardi, Icardi, Icardi.
Icardi ananı satayım. Abi. Gelmedi bu sene.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Icardi şöyle bir tık dese Osimhen'i atsa dört sıfır. Ananı satayım.
Vallahi bu sene
Tüh. Kaçana bak ya.
kötü kaçtı.
Kasımpaşa geliyor. Dikkat edin oğlum. Dikkat. Ananı satayım.
Gol! Ananı satayım, yediğimiz gole bak lan.
Oğlum nasıl vurdu lan öyle?
Vallahi güzel gol.
Vallahi güzel. Ulan tebrik ediyorum ben. Vallahi billahi tebrik ediyorum seni.
Ben bu golü tebrik ederim. Güzel gol.
Vallahi golü tebrik ediyorum. Yani yoksa hiçbir şey yok. Ama bir şey rica ediyorum. Bu skor böyle bitsin. üç bir Fener'i yendik ya. Aynı bu şekilde bitsin oğlum bak. İkinci yarı ne at ne ye.
Yok abi yok.
Aha böyle bitsin bak.
Ben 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 dördü beşi istiyorum da.
Yok yok böyle bitsin böyle vallahi.
Oğlum adam güzel gol atmış lan.
Hakikaten o vitaminsize bak hele adam.
Bak Muslera, bu Muslera ne kadar değişik ya.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bugün bu bugün atılan gollerin hepsi böyle dönerek atıldı lan.
Muslera ne kadar değişik.
Vallahi billahi.
Ne kadar, nerede güzel gol var hepsi Muslera'ya.
Hepsi Muslera yiyor vallahi.
Van Bronckhorst'tan bile gol yedi lan. Tövbesinin şanına gol yedi lan.
He ya.
Hollanda'dan vurdu, Uruguay'da gol oldu ya.
Ama güzel goldü vallahi.
Vallahi güzel gol vallahi.
Neyse güzel ama rica ediyorum bu maç böyle bitsin.
Ben çok beğendim. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. üç bir önde kapattık ilk yarıyı. Güzel bir ilk yarı oldu.
Vallahi
Çok güzel oynuyoruz.
çok güzel kardeş. Bizim forvetler Johnny Sins modunda devam ediyor. Allah nazardan korusun. Da Osimhen'de bir şey var da bir şey olmaz.
Saklasın Allah.
Yani maç üç bir zaten şimdi çıkarabilir. Çünkü niye?
Bir şey olmaz. Hafta içi maç var ya.
Hafta içi maç var ya, ondan dolayı çıkarsın da hiçbir şey bilmiyorum.
Bakarız artık ne olacak arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Oğlum dikkat et, orta açtırma.
Dikkat. Boşluk var. Orta açtım.
Dikkat. Aferin oğlum. Aslanım benim.
Korner.
Ne? Hı?
Deme.
El mi?
Sakın ha.
Şaka mı lan bu?
Abo. Oğlum dakika elli ha.
İkinci yarıya kötü başladık valla. İkinci yarıya kötü başladık.
Oğlum bak bunun şakası olmaz ha. Olsa, olmazsa olsa el var mı lan?
Offside de yok.
Ne oldu lan bir anda?
Oğlum valla.
Ben beş atacağız dedik bak sakın ha. Şşt. Lan neye baktınız bu kadar ya? Allah Allah. Git bana bak.
Do- doğru düzgün açı gösterse bari biz de yorumlasak.
Ya da bize de göstermiyor anasını.
Ha vara gidiyor.
Ha vara gidiyoruz. Allah ben gördüğüm omuz. Yani burada.
Benim de gördüğüm omuz da karşı kameradan ya en iyi anlayacağın açı karşı kamera.
Kaç kamerada varsa göster.
Yani yan hakemin olduğu kamera. Bak buradan
Ha baktı. Vereceğim mi lan, ne yapacağım? Baktı. Bak.
İptal. Vallahi iptal. Oh be.
Aman diyeyim oğlum ya.
Ananı satayım.
Oğlum bu dakikada üç iki olsa var ya aman diyeyim ha.
Oğlum. Vallahi bile üç iki üç iki tehlikeli skor oğlum. Dikkat et ha.
Sıkıntılı vallahi aman diyeyim.
Aman aman.
Vallahi arkadaşlar Kasımpaşa bir korner kullanıyor. Dakika yetmiş yedi yemeyelim. Son dakikalar hiç ecel ter dökmeyelim aman.
Aman oğlum aman. Orta. Lan!
Ay Muslera!
Oğlum vallahi golü yiyorduk.
Ligin kardeş Muslera.
Billahi da golü yiyorduk.
Muslera çok başka ya.
Abo.
Oğlum mü Oğlum müthiş çıkarmış lan.
Lan! Oğlum bizim bizim oyuncu vurmuş.
Muslera taklacı he, he lan. Muslera taklacı güvercin gibi dönmüş abi.
Oğlum bizim oyuncu karşı kaleye böyle vurmuyor. Nasıl oraya vuruyor?
Dakika yetmiş lan bir daha kullanıyorlar dikkat hadi. Oğlum yemeyin lan.
Uzaklaştır.
Şşt.
Uzaklaştır.
Oh!
Lan!
Oh! No! Oh! Oh.
Oğlum bunlar itiraz ediyor.
<laughs> Abi ben de, ben de bağırdım, çoban gibi bağırıyorum lan, bu ne lan?
Ne itiraz ediyorsunuz oğlum? Adamlar da itiraz ediyor hemen. Oğlum dikkat et lan. Lan tutsana topu. Oğlum.
Galatasaray bak değişik oynamaya başladın.
Vurdurma.
Ananı satayım Muslera.
Ananı satayım Muslera. Oh.
Lan ne oluyor ya?
Terledim anasını satayım ya. Oğlum da...
Ne eli ya?
Ne el? Ne el oğlum?
Bir geliyorlar bir geliyorlar ha.
Aha.
Eyvah. Eline mi çarpıyor abi?
Ya, ya, Jakobs mu? Senin elinin ayarına sokayım.
El mi? Yanlış. Oğlum siz de dalga mı geçiyorsunuz lan? Bak sen... Lan ne oluyor oğlum?
Oğlum bizim oyuncular çıktı. Osimhen Osimhen. Ne oluyor oğlum?
Lan ikinci yarı bak uyuyoruz ha. Vallahi uyuyoruz ha. Ne oluyor lan?
Abi dalga geçiyorsunuz sanki.
Vallahi bak bu pen...
Vallahi billahi.
penaltı abi bu.
Penaltı vallahi penaltı. Aha.
Abi o bala gidiyor. Vallahi hoca baktı şu anda. Dakika seksen bir büyük ihtimalle verecek.
Verecek oğlum. Verir verir.
Baktı. Penaltı. Allah'ım ya Rabbim maçın geldiği yere bak ya.
Of of.
La havle ve la kuvvete ya. Vallahi arkadaşlar penaltıyı kullanıyor Kasımpaşa, dakika seksen iki.
Lan bu sene şunu kurtar da bir rahat, rahat edek lan.
Keşke. Keşke.
Vallahi Jakobs'un eline sokayım geliyor.
Muslera sende iyi.
üç iki.
Allah Allah. Allah.
Vallahi üç iki.
Ya Rabbim sabır ver ya.
Osimhen de yok.
Maç nereden nereye geldi? üç sıfırda üç iki oldu ha. Galatasaray bak. Hadi iki gol falan eyvallah. Bak üçü yersen aman. Bak.
Yok ya o kadar da o kadar.
Öyle bir şakayla karşı karşıya kalmayalım, toparlan.
O kadar da değil oğlum ya. Neyse.
Toparlan, şu orta sahayı sağlama almamız lazım.
Şu dörde atak hemen bir rahatlayalım. Dört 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 lazım abi. Dört dört hemen hemen hemen.
Ya orta sahaya hakim olursak sıkıntı olmaz.
Ya orta saha hakim olsa zaten gelemezler. Hallederiz ya. Dikkat et oğlum.
Sıkıntı yok.
Dikkat. Dörde atın bitirin oğlum lan. Ne uğraşacağız ya.
Kasımpaşa ya.
Yani. Ne oldu ki?
Sanki karşımızda Münih var ya.
üç sıfırdan hı, ne oldu ki? Aman oğlum maç bitsin. Dikkat et, dikkat et. Son dakika dikkat et.
Yakup sal artık şunu ya.
Dikkat et. Lan tutsana oğlum, tutsana.
Yapma yap.
Lan tut tut.
Ananı satayım senin geri zekalılar.
Oğlum bu maç nasıl üç üçe geldi oğlum, manyak mısınız siz ya?
Oğlum şaka mı bu?
Lan nasıl lan son saniye? Oğlum elim ayağım titriyor lan. Lan beni deli mi edeceksiniz siz?
Oğlum ilk yarı ben Real Madrid gelsin dedim.
Abo!
Kasımpaşa bizi yendi lan. Berabere kaldı lan.
Ya kardeşim ben lan oğlum benim günahım ne? Lan üç sıfırdan üç üç maç mı olur?
Abi şaka gibi. Lan yemin ediyorum şaka gibi.
Oğlum, oğlum yemin ediyorum var ya. Ya sinirden var ya. Lan kendimi yiyeceğim lan. Haydi Kostana makostana ananı satayım.
Vallahi arkadaşlar yüz milyonluk adam var yeni yok dedim. yüz milyonluk adam gol attı dedim.
yirmi milyonluk takım bizi yendi.
yirmi milyonluk takım.
Ay beraber oldu.
Abi ben inanamıyorum şu an ha. Baba ben şu an inanamıyorum.
Vallahi ben şu an böyle şoktayım.
Şu an skor bana üç üç gelemiyor.
Bak ben şu an böyle yani
Kardeş ne, nasıl geliriz buraya ya?
abi
Şaka mı yapıyorsunuz oğlum? Maç nasıl buraya geliyor?
Oğlum vallahi
Lan karşımızda Real Madrid olsun yeneriz dedik lan, Kasımpaşa nasıl beraber oluyor?
rüya, rüya mı bu ya?
Lan saçmalamayın lan.
Ana.
Lan ikinci yarı şut yok ya.
Ne oldu oğlum ikinci yarı bize? Bizim takıma ne oldu ben anlamadım ki.
Kardeş bu nasıl bir salmışlık? Bu nasıl bir rehavet?
Osimhen Icardi olmayınca olmuyor muymuş?
Lan ne Osimhen'i lan? Osimhen yokken de oynuyorduk biz.
Vallahi şaka gibi, billahi şaka gibi.
Şimdi de atak yapıyoruz.
Yani ben, ben şu an şoktayım. Ben hiç böyle maç maç unuttum ben. Vallahi ismimi sorsana şaşıracağım. Acayip bir rezillik şu an yaşıyorum.
Ya rezilliğin daniskası ya.
Yani rez, bunun da
Ya biz lan Fener yapamadı bize bunu. Kasımpaşa nasıl yapıyor?
hakikaten öyle. Fener'i yapamadın, Kasımpaşa yapıyor bize Kasımpaşa. Skor üç bir bitsin dedim, taşak geçeriz dedim. üç üç oldu. Allah belanızı vermiyor ya.
Yok kardeş.
Vallahi rezil olduk. Billahi rezil olduk.
Yazıklar olsun ya.
Yapacağınız işe sokayım ya.
Maçın geldiği yere bak. Maçın geldiği noktaya bak.
Vallahi billahi ya.
doksan artı yedi biz gol için atak yapıyoruz ya. Gol atmak zorundayız ya.
Niye doksan artı üçte, doksan artı birde, doksan artı ikide biz bu atakları yapmıyorduk da bu golü yedikten sonra tutuşup böyle ileri çıkmaya başladık? Anlamış değilim yani. Vallahi billahi skoru koruyak dedik de ulan defans yapan yoktu ki. Ana.
Geçmiş olsun. Derbi boşa gitmiştir. Derbi.
Vallahi billahi ben şok.
Biz Fener'i yendik ya. Ah, Fener de bu galibiyetten sonra gene moda girer. Beşiktaş zaten modda al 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 ucu. Rafa Silva işini hat-trick de yapar. Galatasaray'da doksan artı yedide gol peşinde koşar ya Kasımpaşa. üç sıfırdan üç üç puan verdik ya.
Yemin ediyorum şaka gibisiniz. Vallahi şaka gibisiniz. Billahi şaka gibisiniz. Yani ben bir şey demek istemiyorum. Kaldı lan son saniye. Senin orta...
Allah Allah.
Ya Mertens sen yapma bari ya.
Lan dur diyeyim ha. Oh!
Val...
Muslera, Muslera vur.
Aman ha Muslera tut onu.
Saçmalama.
Bitti.
Ananı satayım.
Vallahi rezillik. Billahi rezillik, vallahi rezillik.
Ben şu an inanamıyorum ya.
Vallahi rezillik, billahi rezillik.
Kardeş ben şu an inanamıyorum ya.
Başka bir şey demiyorum ben.
Kardeş Kasımpaşa üç sıfırdan üç üç maç verdik ya. Lan Kasımpaşa hadi modda olsa müthiş şekilde top oynasa falan eyvallah.
Oğlum.
Lan Kasımpaşa
Lan bir de evimizde lan elli bir kişi statta orada hopluyor zıplıyor lan. otuz dakikada üç tane gol attık. üç sıfır öndeydik lan. Ana beş altı olur dedik. Fark olur. Averaj açarız dedik. Rakipler tırstı dedik. Forvetlerimiz Johnny Sins dedik. Ne oldu oğlum? Nasıl üç sıfır oldu? üç üç oldu?
berabere bitti. Ha, hepimiz böyle kaldık yemin ediyorum ya.
Yemin ediyorum dediğin gibi küp gibi kaldık.
Arkadaşlar maç bitti.
Vallahi kaldık.
üç üç oldu.
Okan Hoca itiraz ediyor.
Ya ben daha ne diyeyim ya. Ben daha ne diyeyim kurban olayım.
Ne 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 itiraz ediyor ki hoca? Ya ne itiraz ediyor ben anlamadım seni.
Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu an sinirliyim yemin ediyorum, harbiden kafayı yemek üzereyim. Ne bileyim ya. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.